Merhaba, ben Sercan.
Ben Toprak. Hem de anneciğim masalaya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Toprak, bugün sana hangi masalı anlatayım?
Nasrettin Hoca.
O zaman başlayalım. Bir varmış, Evvel zaman içinde.
Bir. Bu zaman içinde.
Develer,
Tarladan gider.
Pireler, Ben annemin beşiğini
Baban gider. Tındı mındı sayın gider.
Sallar iken bir Nasrettin Hoca varmış. Nasrettin Hoca bir gün komşusundan bir kazan ödünç almış. Ama gel zaman git zaman kazanı komşusuna geri vermemiş. Komşusu da ya bu benim kazanı aldı Nasrettin Hoca, geri vermedi. Niye vermedi acaba, gideyim de bir sorayım demiş. Kapısına kadar gitmiş. Kapıyı çalmış.
Tak tak.
Tak tak. Nasrettin Hoca kapıyı açmış. Hocayı karşısında görünce komşusu demiş ki Hoca hoca demiş.
Hoca hoca.
Aldın benden kazanı. O kadar zaman geçti hala vermedin demiş. Hoca da düşünmüş taşınmış. İçeri gitmiş. İçeriden bir tencere getirmiş. Tencereyi gören komşusu şaşırmış ve demiş ki Hoca hoca demiş.
Hoca hoca.
Benim sana verdiğim kocaman bir kazandı. Sen bana küçücük bir tencere veriyorsun. Bu benim tencerem değil. Ayrıca benim kazanım da değil demiş. Hoca bakmış. Dur demiş komşu. Hemen hiddetlenme. Senin kazan doğurdu demiş. Komşusu şaşırmış. Ha, ya içinden düşünmüş. Demiş ki kazan hiç doğurur mu ya demiş. Ama hiç sesini çıkartmayayım. Ben bu tencereyi alayım. Yarın da kazanımı alırım. Tencerede kârım olur demiş. Evine gitmiş. Ertesi gün kazanı almak için tekrar gelmiş. Kapıyı çalmış.
Hoca hoca.
Kapıyı çalmış, kapıyı önce.
Tak tak.
Tak tak. Komşu kapıda hocayı görünce
Hoca hoca.
Hoca hoca demiş. Ver artık kazanımı. Nasrettin Hoca'nın elleri gene boş. Düşünmüş, taşınmış, içeri gitmiş. İçeriden bir tencere daha getirmiş. Tencereyi gören komşu şaşırmış. Ya bu benim kazanım değil. Hoca demiş, bu benim kazanım değil. Hoca demiş ki, dur hele komşu, senin kazan gene doğurdu. Komşusu düşünmüş demiş ki, ah iki tane tencerem oldu. Yarın da kazanı alırım.
Oo, iki tencere kârım olur. Eve gitmiş. Ertesi gün gene hocanın kapısına gelmiş, kapıyı çalmış.
Tak tak.
Tak tak demiş. Hoca kapıyı açmış ve hocayı karşısına görünce komşusu
Hoca hoca.
hoca hoca demiş, ver artık kazanımı. Hocanın elleri gene boş. Bu sefer üzgün. Düşünmüş, taşınmış, içeri gitmiş. Elleri boş gelmiş. Ne tencere var ne kazan. Komşusu sormuş.
Hoca hoca.
Hoca hoca nerede benim kazan demiş. Hoca çok üzgün. Komşu komşu demiş, sorma. Senin kazan sizlere ömür öldü.
<laughs>
Komşusu şaşırmış. Ya hoca sen benimle dalga mı geçiyorsun demiş. Kazan hiç ölür mü? Hoca durmuş. Nasrettin Hoca aklıyla komşu demiş. İki gündür tencereleri alırken kazanın doğurduğuna inandın da bugün öldüğüne mi inanmıyorsun? Var git hele senin kazan öldü demiş. Yani Toprakçım, bu masaldan anlayacağımız üzere senin olmayan bir şeyi uyanıklık yapmak üzere almaya kalkarsan elindekinden de olursun. İki tencereyi alacağım diye elindeki koca kazan gitmiş. Hoca komşuya güzel bir ders vermiş. Sen de bu dersi aldıysan masal burada bitsin mi?
Evet.
O zaman gökten
Üç elma düştü.
biri
Babamın başına.
babanın başına, biri
Toprağın başına.
toprağın başına ve diğeri
Herkesin başına.
herkesin başına.